Bundan sonra benim için tek önemli şey kariyerim. Terfi alıp koordinatör olmam an meselesi. Tek odam bu olsun kızım. Hadi göreyim seni Ezgi. Bir daha görme ihtimalin olmayan biri için sinir olmaya değer mi Ezgi? Değmez. Ne oluyor burada? Neyi kutluyoruz?
Aa şey, koordinatörlüğe terfi ettim de onu kutluyoruz canım.
Bravo Şebnem.
Nasıl? Peki Şebnem? Yani sen işe gireli daha altı ay bile olmadı ya.
Demek ki çok başarılıyım.
Bu ne demek oluyor Fahri Bey? Koordinatörlük benim hakkımda.
Son üç aydır performansın çok düşük Ezgi. Geçen hafta da iki müşteri kaybettin.
Bir süreçten geçiyorum Fahri Bey. Ben size bunun açıklamasını yaptım.
Tamam anlattın da bugün de şirket aracını çarpmışsın. E bizim işimiz dikkat ve özen istiyor biliyorsun.
Fahri Bey, ben bu işi yedi yıldır yapıyorum. İşimin gerekliliklerini gayet iyi biliyorum. Size tonla para ve müşteri kazandırdım. Beni son üç ayımla yargılayamazsınız. Bu kararınızdan vazgeçin. Yoksa işi bırakmak zorunda kalacağım. Konuşuyoruz Numan abi. Soner? Soner arıyor. Ben zaten sana en fazla üç ay vermiştim. Ne oldu? Yapamadın değil mi bensiz? Yapamazsın. Seni sürüm sürüm süründürmeyen Ezgi de var ya. Allah'ım ne kadar büyüksün. Bir yerden alıyorsun, bir yerden veriyorsun. Çok şükür. Kapattı. Neyse. İyi oldu hemen açmadı. Beklesin pislik. Ne diyecekti acaba? Bir daha aramazsa ne olacak ki yani? Beklesem ne değişecek? Efendim Soner?
Hah, Ezgi müsait misin?
Vallahi boş vaktim var mı diye önce bir bakmam lazım. Ayrıca boş vaktim olsa ne olur ki Soner? Seninle görüşmem mümkün değil. Yani aramızda geçen onca şeyden sonra seni affedemem.
Müsait misin derken görüşmek için değil, telefonla konuşmak için sordum.
Evet, dinliyorum.
Biliyorsun aylardır ben arkadaşlarımda kalıyorum. Yani kendime uygun bir ev de bulamadım. Birlikte oturduğumuz evin kontratı benim üzerimeydi hatırlarsan. Yani ev yasal olarak bana ait.
Ne? Bir dakika, bir dakika anlamadım ben. Sen bana evi boşalt mı demek istiyorsun?
Evet, mümkünse bir an önce.
Bak Soner, evin kontratı senin üzerine olabilir ama farkındaysan bütün o depozitoları, bütün masraflarını ben ödedim. Hatırlatırım sana.
Ezgi, seninle tartışmak istemiyorum. Lütfen bir an önce boşalt.
Soner hiç mi utanman yok ya? Sen bana bunu nasıl yaparsın? Yazıklar olsun Soner. Allah'ından bul inşallah. Pislik.
Hanımefendi. İyi misiniz?
Ne oldu bana?
Ezgi Hanım, şu anda hastanedesiniz. Ufak bir kaza geçirdiniz.
Hatırlıyorum. Öküzün biri arabayla çarpmıştı.
Ezgi Hanım, bir anda önüme atladınız.
Aa. Ezgi. Ay sizi de mi çağırdılar?
Canım iyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Ah kıyamam. Serdar Bey.
Cansu Hanım, merhaba.
Merhaba.
Ne oldu öyle haber verdiler bana, hemen geldim.
Arayan bendim. Bu arada ben Doktor Serdar Öztürk.
Avukat Deniz Koparan.
Memnun oldum. Arkadaşınız bir anda önüme atlayınca anca durabildim.
Ay inanmıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Siz onu arabayla mı çarptınız?
Sen iyi misin?
Hafif bir dokunma desek daha doğru ama endişeleneceğiniz bir durum yok. Bütün kontroller yapıldı. Durum da gayet iyi.
Ah çok şükür.
Ben sonuçları görmek isterim yalnız.
Elbette görebilirsiniz ama ben de doktor olduğum için bütün kontrolleri son derece özenle yapıldı. Bundan emin olabilirsiniz.
Mutlaka öyledir Serdar Bey. Bunu söylemenize bile gerek yok.
Polis gelip ifadelerinizi aldı herhalde, değil mi Ezgi?
Yo.
Yok canım, ne ifadesi?
Buna gerçekten gerek var mı?
Var elbette. Ortada bir yaralama var. Polise haber vermemiz lazım.
Ufak bir kaza desek daha doğru. Bence büyütecek bir durum yok.
Bence de büyütmeye hiç gerek yok. Serdar Bey bizim hastanemizin değerli hekimlerinden. Yıllardır zaten birlikte çalışıyoruz. Ee, zaten Ezgi de iyiyim dediğine göre onu ifadeyle falan uğraştırmayalım değil mi Denizciğim?
Evet evet. Gerçekten hiç gerek yok. Zaten ben yola fırladım.
Ama illa polise gerek duyarsanız ifade veririm tabii ki. Ben sizi baş başa bırakayım, aranızda konuşun. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Serdar Bey.
Bence kesinlikle polise haber vermeliyiz ve şikayetçi olmalısın Ezgi.
Saçmalama Deniz, Ezgi'yi duymadın galiba, ben hatalıyım dedi.
Cansucuğum sen onun dediğine ne bakıyorsun acaba? Yani o aldatıldığında bile hatayı kendinde bulan biri.
Aynı şey mi yani? Ayrıca Doktor Serdar Öztürk'ten bahsediyoruz. Hastanemizin yakışıklı, zengin, bekar doktorundan.
Evet, şimdi anlaşıldı. Yani şu durumda bile bunları düşünebiliyorsun ya, hiçbir şey demiyorum Cansucuğum.
Ay ne var yani? Romantik komedi filmlerindeki gibi tanışmışlar. Buradan muhteşem bir aşk çıkar bence.
Anca filmlerde.
Ay hemen negatif ol, hemen.
Daha gerçekçi desek mesela.
Deniz.
Hey, aa, benle ilgilensenize ya. Araba çarptı bana.
Canım, sana araba değil, hayatının fırsatı çarp.
Bak hala fırsat diyor ya, hala fırsat diyor.
Fırsat, bak, bak, of çok olmuş.
Aa, acıyor orası.
Tamam, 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 sakin ol, tamam. Çok yakışıklı adam. Sana onu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.